Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft Survivor oynayacağız. Arkadaşlar bu birinci bölümünü yapıyoruz. Abi ben ilk önce şeyler topladım. Birazcık şeyler toplamıştım. Köyde bulmuştum bu yatakları, elmaları falan. Bir de meşe ağacı tahtası kazdım biraz. Yaptım biraz. Şimdi videodan önce yapmıştım. Şimdi bunları meşe ağacı tahtalarından crafting table yapacağım. Bir tane yeter abi. Crafting table bize. Şimdi arkadaşlar şu crafting table'ı koyuyorum. Bu arada arkadaşlar Minecraft'ta ev yapımını da göstereceğim. Diğer videoda. Onu da izleyebilirsiniz çekince. Daha çekmedim çünkü. Çabuk. Bir dakika, tahta kılıç yapayım ilk önce ya. Kılıç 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 kılıçların olduğu yerdedir. Bir tane yaptık. Balta da yapalım. Hani ben nerede balta? Balta envanterimize mi gitti? Evet. Şimdi başka ne? Kazma yapabiliyor muyuz? Yaptım mı? Yaptım. Şimdi bunlar kalsın. Şimdi şunu şöyle yapayım şimdi. Hmm. Başka şeyler de yapacağım. Şimdi ben kazmamı elime alıp maden kazacağım arkadaşlar. Maden kazmaya gidiyorum. Bir dağ bulacağım. Dağ hemen burada var. Bayağı bir dağ görmüştüm oyuna başlamadan. Oralara gideceğim. Oralar daha iyi. Tahta kazma da işe yarar. Bana demir lazım. Bu ne ya? Hiç şöyle şeyler çok zor oluyor. Ya yanlışlıkla aşağı atladım ya. Üf. Hiç sevmiyorum ya. Al işte. Ne oldu, ekran birden ters kaydı da.
Zamanım buraya harcıyorum. Neyse. Kurtulduk. Şimdi arkadaşlar maden kazmaya başlayacağım. Ya nasıl canım gitti? Bir dakika. Oha ya. Bayağı bir taş falan topladım da. Vallahi hiçbir şey çıkmıyor şu ana kadar ya. Kapkaranlık oldu her taraf. Bir, bir dakika, buraya buralara kadar ben taş mı kazdım? Ya kırık taş mı kazdım ya? Taş kılıç alabilir. Yok ya, kırık taş. Şu ana kadar kazdım, hiçbir şey çıkmadı, ona geri dön. Nerede ya, hiçbir şey göremiyorum. Heh. Bu gitti. Burada hiçbir şey yok ya. Yani çok her yere baktım. Şimdi birazcık da oralara gideceğim. Şimdi arkadaşlar bölüm bölüm yapacağım bu şeyleri. Şuralarda aynen. Oyna buralarda bir şey çıkar. Çıkmazsa yok derim. Kömür falan var. Alalım, belki işimizi görür. Oha ya. Kazma öldü. Kömürler oraya mı düştü? Aynen. Tam boşuna kırma. Tamam, o hepsini almamız gerek.
Kazma öldü. Bayağı bir şey kazdık. Hiçbir şey çıkmıyor. Yuh ya, bravo. Bu arada hemen ölüyor. Şu kazma, yeni bir kazma yapmam gerek. Da sopayı al. Tamamdır, şimdi kazma yeniden yapayım. Yapabiliyor muyum? Crafting'i crafting'i unuttum diye korktum ya. Onlarla ne yapabilirim? Hiçbir şey yapamıyorum. O bayağı da bir şey topladım. Meşale yapabilirim. Şundan yapabilirim işte. Oo! Oo, bir kılıç yaptım. Yes be. Bakar mısın? İlk taş kılıcımız. Şöyle taş kazma yapalım. Kazma yapabildim mi? Bence yapamadım, yapamadım. Abi iyi ki yaptık ha. Şunları öldüreyim o şeyi. <laughs> Öldürdüm. Abi çok mutluyum. En sonunda bir şey aldım. O tahtayı ha tamam benim ben çıkarken kullanmıştım. O da. Başka ne yapabiliriz? Gerekli ama. Gereksiz değil yani, boşuna yapmam gerek. Bir dakika. Hı.
Kapı falan yapabiliyor muyuz? Yapamıyoruz. Hiç ev yapmadım değil mi? Hiç ev yapmak aklıma gelmedi. Taş kazma yapabiliyor muyuz? Oo! Oo, üç tane oluşturdum. Neyse bir sürü o iyi arkadaş. İyi aslında. Şu bozulur. Çok iyi arkadaşlar o ya. İki tane oluşturduğumuz iyi. Hani birisi kırılırsa. Kurta olursam ne yapar? Bir dakika. Ben onu yaratıcıda denemiştim. Hiçbir şey yapmıyorum. Hmm. Birazcık şey doğa bulayım ya. Heh, şurada bir dağ var artık. Arkadaşlar hemen bir şeyler çekmeye, ay, kazmaya başlıyoruz. Ne oluyor? Çektim mi? Çok güzel. Abi inşallah güzel şeyler çıkar. Çok hızlı kırıyor. Tamam. Çok hızlı. Şöyle şöyle gidiyorum, inşallah lava düşmem. Önüme gelmeden her şeyi kazıyor. Sen kötü bir yere düşeceğim. Oha ses geldi. Yukarı git. Kaç kaç. Bir ses geldi de. Böyleydi. Maden varmış. Benim kazdım mı? Neyse girmeyelim. Evet arkadaşlar böyleydi. Biz burada bayağı bir şey yaptık. Şuraya bakayım. Hiç çıkmıyor, hiç çıkmıyor. Neyse arkadaşlar. Bu bölümün sonuna gelelim. Gerçekten taş kılıç ve taş kazma oluşturabildik. Ve diğer videoda görüşürüz. Ve bye.